Sezon başında kurduğumuz piknik masası ve bankların bakım ve onarımını yapan ekiplerimiz Lara Birlik Plajı'ndaydı.
Antalya Lara'dayız, Birlik plajındayız. Sezon başında yeni piknik masalarımız, banklarımız, barbekülerimiz yenilenmişti. Şimdi sezon sonuna doğru hırpalanan, bozulan banklarımız, piknik masalarımızın onarımı ve tadilatı yapılıyor. Eksik olan piknik masalarımız ve banklarımız tamamlanıyor. Buraya yaklaşık elli tane piknik masası kurulumu gerçekleşiyor. Engelli vatandaşlarımız için de yaklaşık yirmi tane piknik masası ve bank kurulumu gerçekleşiyor.
Burası Antalya'nın en güzel yeri. Çok harika bir yer. Burada her şey bizim yani. Dikkatli kullanmamız lazım. Temiz tutmamız lazım. Yeni masalarımız geldi. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Bu masalardan çok faydalanıyoruz. Yani yerlerde tozun toprağın içinde oturmaktansa masalarda oturmak güzel bir şey. Yani belediye de bunları daha da yeniliyor, görüyoruz. Eskilerini alıyor, yenisini bırakıyor. Memnunuz. Belediye başkanından da Allah razı olsun.